Uzun gündem videosu çekmeyeli bayağı bir vakit olmuştu. üç yüz yirmi bir öncesinde biraz daha böyle gündemdeki haberleri konuşalım istedim. En son Khamzat kartında falan böyle video çekmiştim. Biraz daha bir değişiklik falan yaptım o video çekmediğim süre boyunca. İşte bir tabela aldım, ne bileyim bir şu tarafta gözüküyor mu bilmiyorum. Papaka var, Habib'in papakası. Hediye olarak Conor'ın bir tablosu geldi. O boşluklar falan var. Buralara da birkaç figür koymak istiyorum U F C ile alakalı. Onun dışında birkaç hafta öncesine kadar böyle düzenli olarak gündem videoları da geliyordu ama son zamanlarda çok fazla motivasyon bulamıyordum. O tekrardan o motivasyonu kendimde buldum ve düzenli bir şekilde hem analiz videoları hem de gündem videoları gelecek. Birkaç madde ayıkladım. Çok fazla hararetli bir gündem yok ama daha bugün çıktı bu haber. İkram Aliskerov'la Khamzat arasında bir diyalog yaşandı. Aslında dolaylı yoldan yaşandı. Khamzat verdiği bir röportaja yanıt verdi. Mevzu şu: İkram üç yüz yirmi birde dövüşecek. Asyalı rakibiyle Park'la dövüşecek. Onun öncesinde de tabii medya kuruluşları da buradaki dövüşecek olan dövüşçülerle röportaj yapıyor. İkram da bir Rus medyasının sorularını yanıtlıyor. Bir soru soruyor medya mensubu, diyor ki Khamzat'ın şampiyonluk performansını nasıl buldun? Çok güzel bir şekilde cevap veriyor. Gayet güzel buldum diyor. Beğendim. Hani hiçbir sorun yok buraya kadar. Sonrasında medya mensubu çok alakasız bir soru soruyor. Alakasızlığına birazdan geleceğim ama söyleyeyim. Eğer ki Khamzat maçı sana short notice olarak, yani kısa sürede gelseydi bu maçı kabul eder miydin diyor. Kağıda çıkardım İkram'ın açıklamasını da onu bir okuyayım. Tabii ki de kabul ederim. İki gün içerisinde bile hazır olabilirim. Ben zayıf adamlarla antrenman yapmıyorum. Ben her zaman bu maç için hazırım. Her zaman şampiyonluk mücadelesi için hazırım. Eğer şampiyonluk hırsına sahip olan bir dövüşçüyseniz bir kemer maçına nasıl hayır diyebilirsiniz diyor. Gayet güzel bir açıklama ama garip olan şey şu. Bu medya mensubu bu adama niye bu soruyu soruyor? Robert Whittaker maçı zamanından beri yorumları vardı. Hep birbirlerini destekliyorlardı bu Whittaker maçı sürecinde bile. Aralarında böyle bir e, çatışma yok. Birisi zaten Dağıstanlı, biri Çeçen. Bu sorunun mantığını anlamadım ve ayrıca şöyle bir durum var. Bu soru biraz daha ortalığı karıştırmak için yapılan bir soru. Ben Khamzat'ın açıklamasını da şimdi okuyacağım. Bir yazı paylaştı Khamzat da. Khamzat da şunu diyor. İnsanlar neden bu aptallara röportaj veriyor? Ben bir Dağıstanlıyla dövüşeceğim zaman bu etnik bir sorun oluyor. Onlar benimle dövüşeceklerini söylediklerinde ise bu bir spor olmuş oluyor diyor. İki yüzlü olmaya bırakın. Şimdi Khamzat da haklı burada. Bunun bunu neden söylüyor? Hatırlarsınız bu Du Plessis maçı öncesinde bir herkese açık antrenman yapmıştı. Sonrasında da gelen soruları cevaplıyordu. İşte üst siklete mi çıkmak istersin, alta mı inmek istersin? O zaman şöyle bir soru sormuştu bir gazeteci. İslam welter siklet şampiyon olursa bir alt siklete gelip dövüşür müsün demişlerdi. O da bu tamamen bir iş, iş gözüyle bakıyorum ve herkesle dövüşebilirim diyordu. Paramı verirlerse herkesle dövüşürüm diyordu Khamzat da. Khamzat'ın bu açıklaması sonrasında ben de bunun videosunu çekmiştim. Hem Türkiye'den hem de dünyaya baktığımızda dünya genelinde bu söylemleriyle ilgili Khamzat'a gelen en büyük eleştiri şuydu. İşte siz benzer coğrafyalarda yaşıyorsunuz. E, Müslümansınız. Neden birbirinize meydan okuyorsunuz? İşte İslam sana hiç böyle bir şey demiyor. Sen daha fazla işte herkesi parçalarım tarzı konuşuyorsun. Tekrardan bu soru bir Dağıstanlı'ya soruluyor ve sen Khamzat'la dövüşür müsün diyor. E siz buna böyle yaklaşıyorsunuz. Bana niye bu tepkileri verdiniz diyor. Khamzat haklı burada. Sorunun garipliği de şuradan kaynaklanıyor bence. Sıralamayı da çıkardım. Sıralamaya da bakıyorum. İkram zaten ilk on beşte değil. Şampiyonla dövüşür müsün diye soruyorsun. Bu soran adam da zaten bunun bir medyada yankı uyandıracağını bildiği için soruyor. Orası Orasında sorun yok. O adam da işini yapıyor ama bu adam ilk on beşte bile değil ve Khamzat'ın ezdiği Robert Whittaker'a knockout olmuş öncesinde. Bir galibiyet serisi var şu anda. Bir manası yok. Ayrıca hadi bunu da geçtim. Khamzat zaten yıllar önce tek bir aparkatla knockout etti. Öyle bir ortamı kızıştıracak bir durum yok. Genel sıralamaya da bakıyorum. İşte Nassourdine Imavov'u yendi diyelim. Imavov'u ayrı tutuyorum. Antonio Hernandez dışında herhangi bir potansiyel rakibi kalmıyor. Şimdi tabi Brendan Allen diyebilirsiniz ama Khamzat artık para maçları istiyor. İkram'la Dağıstan ve Çeçenistan, o iki yerin iki tane de sağlam dövüşçüsünü karşı karşıya getirmek tabii ki de satacaktır. Ama Khamzat tabii bu tepkilerden sonra biraz daha sitemli yaklaşıyor bu karşılaşmalara diye ben gördüm. O yüzden bir galibiyetten sonra belki şimdi İkram ilk on beş sıraya girecek. Hani tekrardan bu rövanşın yollarını açmak için de yapılıyor olabilir ama Khamzat'ın yapacağını düşünmüyorum bu maçı. Herhangi bir getirisi yok çünkü. Bence İlya Topuria'dan bile en büyük starı şu anda Khamzat. Hem böyle bir konuyla hem de böyle bir maçla anılmak istemiyor. İkram'a bir şey demiyorum burada. Adam tabii ki de dövüşmek ister. Herkes kendisi dediği gibi hazırsan eğer ki şampiyonluk mücadelesi için dövüşmek istersin. Ama Khamzat da bu yolu kapatmak istiyor diye görüyorum. İkram'ın verdiği bu röportaj üzerinden önceki şeylerine az önce söylediğim gibi bir gönderme yapıyor. Bu konu çok fazla konuşulacak işte Khamzat kimle karşılaşır? Şimdi Derider diyorduk. İşte Derider hem böyle dalışlarda Khamzat her daldığında ona bir sorun çıkarabilir mi? İşte ne bileyim diz atabilir. İşte Khamzat yere aldı diyelim, jiu-jitsu teknikleriyle bitirebilir mi? Belki öyle bir tehlike yaratabilir mi diye düşünüyorduk. E, o da olmadı. Artık adam zaten dördüncü roundda Brendan Allen'a kaybetti. O yüzden o siklet biraz daha Imavov maçı dışında sıkışacak gibi gözüküyor. Belki Khamzat'ın o istediği, tabii Alex de bunu kabul ederse Imavov'dan sonra o maç belki olabilir gibi gözüyle bakıyorum ben. Onun dışında siklette zorluk çıkaracak birinin olduğunu düşünmüyorum. Khamzat'tan sonra diğer bir konumuza geçelim. Birkaç gün oldu bu açıklamayı yapalı İlya Topuria'nın. Katıldığı bir programda İslam Makhachev ile ilgili bir soru sordular. O da şöyle cevap verdi. Bu tabii birkaç gün oldu bu konunun geçeli ama bir değinmek istedim ben. İlya'ya İslam Makhachev maçı soruluyor. O da şöyle diyor. Eğer İslam Jack Della Maddalena'ya kaybederse Dağıstan'da gitsin çobanlık yapsın, hayvanlarına baksın. Eğer ki kazanırsa o zaman bu maçı kesin olarak yaparız diyor. Ama hani bu maçı da gerçekten az önce şeyi söyledik ya, Khamzat'ın rakipleri kim olur diye. O çok belirgin bir soru işareti. Defalarca konuşacağız. Bu maçta, bu maçla ilgili olarak da Ocak ayında Paramount anlaşması başladıktan sonra U F C'nin görkemli bir giriş yapması için Topuria'nın dövüşeceği söyleniyor. E burada da ismi geçenler Justin Gaethje'ydi biliyorsunuz. Birkaç aydır o konuşuluyor işte Justin'e dövüşecek. Justin için de güzel bir emeklilik maçı olacak diye. Ama artık görüyoruz ki bu biraz daha Paddy'ye doğru evrildi. Çünkü Paddy de bu dövüşü istediğine dair şeyler paylaşıyor. Paylaşımlarında İlya Topuria'ya gönderme yapıyor. Ocak ayındaki rakibi eğer ki dövüşecekse gerçekten İlya, Paddy olacak gibi. Ama şöyle bir durum var. Eğer şöyle düşünüyorsa U F C, ben aslında ikisinin de bir sonraki maçının birbirleri olacağını düşünüyordum. Çünkü işte İlya kemeri aldı. Tabii ki de her sikletin şampiyonun kemerini korumasını istiyorum. Ama o güzel olurdu yani. İlya Topuria, İslam Makhachev, bu Conor Habib'in bir benzerini, belki de ikisinin daha gelişmiş hallerini barındıran bir karşılaşmayı görmek güzel olurdu. O yüzden de hani bir zayiat yaşamamak için ben hep bu ikisinin dediğim gibi bir sonraki maçının birbirleriyle olmasını istiyordum. Çok az kaldı artık İslam'ın maçına da. Ya İslam kazandı diyelim, Welterweight şampiyonu oldu.
Ona da hani farazi konuşuyoruz. Paddy geldi. Paddy'yi yendi. Bir kez kemerini korumuş oldu. E bundan sonra olacak şey zaten Paramount'ta da İlya'yı bir kere kullanmış oldun. E bu adam zaten yılda bir takvim yılı içerisinde maksimum iki defa dövüşür. Kasım ayında kazanmış olan bir İslam'ı düşünüyorum tekrardan. on dokuz Şubat'ta Ramazan başlıyor. O süre boyunca e, İslam zaten çok bir hazırlık yapmaz. İşte Mart'ın on dokuzunda bitiyor Ramazan'da. Diyelim ki o bitti. Belki de ikisinin bir sonraki maçlarını kazandığı senaryoda bu ikili Beyaz Saray kartında bile dövüşebilir gibi geliyor bana. Ama herkesin de tekrardan soru işareti olan konu şu: İlia Topuria gerçekten welter siklete uyum sağlayabilir mi? Ya da maç welter siklette mi olur? Böyle sorular var. Bu sonraki konumuz da Shavkat aslında. Welter sikletin ne kadar dolu olduğu, bence şu anda U F C'deki en iyi siklet olduğuna değineceğiz. İşte eski şampiyon Belal Muhammed'ler, Şa- Sean Brady'ler, Shavkat'lar, arkadan Michael Morales geliyor. Bir sürü adam var. Welter siklet şampiyonu olduğuna bu kadar bu kalabalık siklete şampiyon olursa İslam Makhachev gelmiş olacak. Hani bayağı bir karman çorman bir durum olacak orada. İkisi de eğer ki şu anda ortak noktaları hafif sikletse İslam'ın düşmesi bana daha mantıklı geliyor. Umarım da öyle olur. Çünkü hani İlya için de zor bir durum olacak. Hafif sikletle welter siklet arasında yedi kilo fark var. O yüzden ben hani bunun maçın tabii ki de hafif siklette olmasını isterim kazandıkları senaryoda. Ama İlya da üç siklet şampiyonluğunu istiyor. Hani buna tabii Dana White karar verecektir sonuç olarak. Bakalım Kasım'daki kartta bence her şey biraz daha netleşecek. Konuşuyoruz hani bu başka bir konu, belki başka videoda değiniriz ama kaybettiği zamanda da kaybetti diyelim İslam. Tekrardan welter siklet şampiyonluk maçı şey kalmayacak. Mecburen hafif siklete tekrardan dönecek. Oradaki contenderlarla dövüşeceğini sanmıyorum ben. Ne bileyim Shavkat'ladır, Kamaru Usman'ladır, Sean Brady ile falan İslam'ın dövüşeceğini ben düşünmüyorum. Hepimiz de böyle zaten kazandı ve ondan sonra ne oldu gözüyle bakıyoruz. Tabii ki de en doğru şey Kasım'daki maçı beklemek ve sonucuna göre hangi siklette olacağı bu maçın belirlenecek. Welter siklete geçtik. Hani biraz da Shavkat'a değinmek istiyorum. Shavkat da uzun bir süredir yok. En son işte Ian Garry ile iki bin yirmi dördün Aralık ayında bir maç yaptı ve zorlandığını görmüştük. Çünkü Shavkat bizim gözümüzde hep şeydi. İçeri girer, soğukkanlı bir şekilde bitirir, galibiyetini alır ve çıkar gider. Hızlı bir şekilde kemeri alır gözüyle bakıyorduk ama son maçtaki o Ian Garry gibi isme sırtını vermesi ve orada biraz zorluk çıkarması Shavkat'ın tabii ki de biraz karizmasından götürdü. Onun da koçu bir açıklama yaptı, onu da okuyayım. Shavkat artık tamamen antrenmanlara başladı. Büyük olasılık Ocak ayının sonuna veya Şubat ayının başında dövüş formuna ulaşmış olacak diyor. Şu anda günde iki kez antrenman yapıyormuş Shavkat ve yılın ilk aylarında da dövüşmek için hazır olacak diyor koçu. Koç şuna da değiniyor. Bu aşamada bir ünvan maçı beklemek gerçekçi değil diyor. O da zaten sikletin durumunu gördüğü için inanılmaz bir durumda ya. Şu an welter siklet çok iddialı. Önce geri dönüp kim olduğunu herkese hatırlatması lazım diyor. Bence de onu yapmalı. Çok mantıklı. O son maçındaki zorlandığı Shavkat'tan işte görkemli bir bitirişle tekrardan o eski bitirici Shavkat'ı görmemiz lazım bizim o hype'ı tekrar yakalamamız için. Kasım'daki karşılaşmaların ardından ne olacağına bakacağız diyor. Herkes aslında az önce bizim de değindiğimiz gibi kilit nokta İslam bu maçı kazanacak mı? O maçın sonucuna göre çarşı pazar karışacak. Şimdi biraz daha şeyi konuşalım isterseniz. Shavkat kimle dövüşebilir? Ya üst sıralardaki gerçekten herkesin rakibi var ya. Şu anda bak size ilk beşi sayacağım. Şampiyon olamaz dediğiniz bir kişi var mı? Ben sanmıyorum bu arada. İlk yedi sekize kadar dokuza kadar sayarım size. Birinci şampiyon Jack Della Maddalena, Belal Muhammed, Sean Brady, Shavkat Rakhmonov, Leon Edwards, Kamaru Usman, Ian Garry, Joaquin Buckley, Michael Morales, Carlos Prates var dokuzda. Bir onuncu sıradan sonra artık biraz açılıyor. Eski Colby olmadığı için onu saymadım. onuncu sırada da Colby Covington var. Şampiyon birinci ve ikincinin zaten maçları ayarlandı. Sean Brady üç yüz yirmi ikide Michael Morales'le dövüşecek. Belal Muhammed de Katar'da Ian Garry ile dövüşecek. Hani bunlar zaten tekrardan bir şampiyonluk adayı olduğu için birbirleriyle maçlar ayarlandı. Yani ilk ondan az önce saydığım isimlerden Shavkat dışında üç kişi boş. Kamaru Usman, Joaquin Buckley ve onuncu sıradaki Colby Covington. Hani Kamaru da şu anda en son Buckley'i yendi. O da bir yükselişte. O maç belki olabilir. Eski şampiyonu tekrardan böyle güzel bir bitirişle yenerse tekrardan o hype'ı bize yaratabilir. Joaquin Buckley var. Az önce tabii saydım, Kamaru Usman da kaybetti ama Buckley'nin de patlayıcılığını biliyoruz. Herkesin knockout edebileceğini biliyoruz. Adamda gerçekten öyle bir güç var. Bu maç ayarlanabilir. Ama onuncu sırada da Colby var ama Shavkat'a bu galibiyet bir şey katmaz. Ama çok inaktif olduğu için bu Colby'yi artık ben e, onuncu sırada olsa da kemer potasında artık asla görmüyorum. En mantıklı şey o üst sıralardaki Joaquin Buckley'i yenmiş Kamaru Usman maçı süper olur. Koçun da söylediği tarihlerde Shavkat hazır olmaya başladıktan sonra da bu maç çok mantıklı duruyor. Onun dışında tabii rakiplerini beklemesi gerekecek yoksa. Yani Jack Della Maddalena kaybederse belki onunla dövüşebilir. Ne bileyim Belal, Belal kaybederse Belal'le dövüşebilir ama onları beklemesi gerekecek tekrardan. O yüzden biz izleyici olarak Shavkat'ı bir an önce görmek istediğimiz için en mantıklı eşleşme olan umarım Kamaru Usman maçını görürüz diyelim. Gündemdeki konular böyleydi arkadaşlar. üç yüz yirmi bir videoları gelecek zaten. Tom Aspinall, Ciryl Gane'la ilgili analizler de gelecek. Böyle maçlarını izlediğimiz serimiz vardı hatırlıyorsanız. O da gelecek ama öncesinde böyle bir gündem değerlendirmesi yapalım dedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.